İş insanı ve İzmit'in çocuğu İbrahim Aracı, uzun yıllar Kocaeli'de Deniz Ticaret Odası yoktu. Biz İstanbullara gidiyorduk. Bizlerin de desteğiyle Kocaeli Deniz Ticaret Odası kuruldu ve bununla da boşluğu doldurduk. Önemli sorumlulukları var. Odanın çalışkan başkanı Vedat Doğusel'in desteklenmesi gerekir dedi.
Kocaeli'nde bir kere Deniz Ticaret Odası e, şubesinin kuruluşu çok önemli. E, bunun için ben Vedat Bey'e, Vedat Başkan'a her zaman çok teşekkür ediyorum. Evet, kuruluşuna biz de destek verdik. Çünkü e, hemen şöyle bir dakikada vaktinizi alayım. Bizim senelerden beri limanımız var. E, biz belli bir bedel ödüyoruz. Deniz Ticaret Odası'na gemilerimiz geldikçe yanaştı, bir bedel ödüyoruz. Sonra ben dedim ki bir gün, ya biz bu bedeli ödüyoruz. Nereye bu? Deniz Ticaret Odası. Ya Deniz Ticaret Odası nerede dedim. Dediler ki İstanbul'da. Burada, e burada dediler şubesi şey var. Bir ofisi var, büro var. Ee, İzmit'te neyse bir işhanının ikinci, üçüncü katında iki tane hanımefendinin oturduğu bir şey var, e, yer var. Sonra Vedat Bey kendini buraya şube başkanı olarak atattı ve o şubeyi bugün bir meclis haline getirdi. Deniz Ticaret Odası Kocaeli Şubesi gerçekten çok güzel e, işlere e, parmak basıyor. Gayet de güzel işler yapıyor. E, denizin açıkçası varlığını halkımızla birlikte daha fazla paylaşıyor. Şimdi işte yüzme kulüpleri yapıldı, efendime söyleyeyim dalgıç kulüpleri yapıldı. Üniversitelerde bunlarla ilgili, yani eğitim tarafını daha söylemedim. E, Körfez'de artık dünya kadar e, yüksek okulumuz, efendim meslek okulumuz hepsi var. Bunlarda ciddi destekleri var Deniz Ticaret Odası, İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın, yani İstanbul'un ve şube olarak da Kocaeli'nin. O yüzden de e, aslında denize ne kadar sahip çıkmak istiyorsak Kocaeli'nde samimi olan herkes Deniz Ticaret Odası Kocaeli Şubesi'ne de efendim destek vermesi lazım, sahip çıkması lazım.